Kedi ve köpeklere musallat olan, onlara işkence yapan esrarengiz kişi önceki gece iki yavru kediyi acımasızca tekmeleyerek, başlarını ezerek öldürdü. Görenin kanını donduran hayvan katliamı güvenlik kamerası görüntüsü yansıdı diyor. Fatih'te esrarengiz hayvan katili iki yavru kediyi önce defalarca tekmeledi, sonra da ayaklarının altına alıp sokak ortasında öldürdü. Mahallede seri hayvan ölümleri oluyormuş bu tarzda. Bu şahsın görüntüsünü görebiliyor muyuz?
Yok hocam şu an.
Yok. Bunu o zaman İstanbul Emniyetinden istirham ediyoruz bu şahsın yakalaması. Valimizden. Validen rica. Vali çok güzel ahlaklı bir insan. Valiye Twitter'dan yazın. Rica ederim bu adamı yakalasınlar. Ya böyle insanları teşhir etmek gerekiyor diyorum. Aman yapmayın etmeyin. Halbuki teşhir edilmesi lazım. Bu adam da öldürür. Bu her şeyi yapar böyle tipler. Yani toplum bilsin bunlar. Bunlar önden yandan resimlerin çekilmesi ve topluma dağıtılması lazım. Adam, yani vura vura kedi öldüren bir adam her şeyi yapar. Yani bu adamlar toplum içine gezmesi bayağı tehlikeli. Dolayısıyla polisimizin titiz bir çalışmasıyla bunun şahsın yakalamasını istirham ediyoruz. Valimizden de istirham ediyorum. Sonra bu şahsın detaylı resimlerini internette her yerde paylaşalım ki televizyonda göstertelim. İnsanlar bu riske karşı kendini koruyabilsin. Muhtemelen akıl hastası gibi bir tip de olabilir. Yani bu daha da tehlikeli yani. Çocuklara da kötülük yapabilir, her şey yapabilir. Ya bunlar elini kolunu sallayarak gezmesin. Mesela diyor ki kadın mı erkek mi olduğu anlaşılmayan tuhaf giyimli bir kişi diyor. Ya belli ki anormal bir insan yani. Garip bir şey. Yani bunun yakalanması lazım. Sayın Valimizden istirham ediyoruz. Haberi de gönderin. Güvenlik kamerasını da gönderin. Polise teslim etsinler. Teşhir olsun. İnşallah.